Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil esadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme evlig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz sürekli üzerinde ağırlık, yorgunluk ve daralma hisseden ve sürekli bu yorgunlukla, işte sürekli üzerimde bir ağırlık var ve sürekli üzerimde büyük bir yorgunluk var diyenler için bir azimet paylaşacağız. Bu azimetin kullanışı nasıl yapılır? Öncelikle ekranda gördüğünüz ekranda gördüğünüz azimet, bunu cuma akşamı akşam namazı ile yatsı namazı arasında, evet, akşam namazı ile yatsı namazı arasında abdestli bir şekilde çizgisiz bir kağıda misk ve amber mürekkebi ile yazıp bunu sağ kolumuzun pazusuna üç ay boyunca bağlayacağız. Bu yorgunluk Allah'ın izniyle o üç ay diliminde tamamen ortadan kalkacaktır. Sürekli üzerinde ağırlık ve yorgunluk. Ve aynı şekilde bir adedini de yazıp yine cuma günü akşam ve yatsı namazı arasında sıcak suda bekletip yazılar silindikten sonra o sudan yedi gün boyunca temiz bir yerde, yani bir leğenin içinde ellerimizi ve yüzlerimizi yıkayacağız. Allah'ın izniyle şifa bulacaktır. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun.
Ha, ne demek yani? <clears throat> yirmi bin, yirmi bin Allah zikri çekmek cin musallatı olur mu? Değerli kardeşlerim bakın. Yanlış bilip doğru olanlar var. Doğru bilip de yanlış olanlar var. Bakın bu özellikle ülkemizde çok yaygın olan bir durumdur. Bakın Kur'an-ı Kerim ayetlerini, esmaları, zikirleri, Allah'ın doksan dokuz esmasını zikir etmek musallat diye bir çekme yoktur. Yani musallat olmaz. Çünkü ancak sen bir cinni davet edersen o zaman sana musallat olur. Şartlarını bilmesen, tam riayet etmesen. Ama Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i açın bakın. Allah beni çokça anın ve zikredin buyuruyor. Bu fikri ortaya yayanlar emin olun bu hoca kılığında olan insanlar sizi kandırıyorlar. Allah'ı zikretmek cin musallat olur. Hiçbir İslam kitabında, hiçbir ilmihal bilgisinde, hiçbir hadise geçmez. Tam aksine seni kötülüklerden korur. Allah'ın herhangi bir esmasını zikredeceksiniz. Musallat nasıl olacak? Bunun dinde hiçbir yeri yoktur. Bu tamamen hurafedir. Sizi korkutuyorlar. İşte bize bağlanın, tarikatımıza girin, bizden el alın, bizden izinsiz su içmeyin. Bu tamamen İslam'a karşı kurmuş bir barikattır ve İslam'a karşı bir hurafedir. Bu tür şeylere kesinlikle inanmayın. Ben diyeceğimi burada dedim. Uygulamak size kalmış. Kesinlikle bunu iddia edenler ellerinde tek bir tane şer'i bir tane delil yok. Getirsinler delillerini sunsunlar. Hadis ve ayetle. Ama ellerinde böyle bir delil yoksa böyle bir hurafeyi insanları korkutmayı bıraksınlar. <clears throat> Tek başına çekme diyorlar. Tamam, bunun delili nedir İslam'da? Öyle saçmalık mı olur? Allah beni zikredin diyor. Evet, Peygamber Efendimiz ne diyor? doksan dokuz esmayı ezberleyip her gün zikreden ve bununla amel eden cennete gidecek diyor. O zaman Peygamber Efendimiz'i inkar ediyor bu hocalar. Öyle bir şey yok kardeşim. Yok keşif açılacak, cin zannedecek. Öyle bir saçmalık yoktur. Sadece görebileceğiniz tek şey Allah'ın nurudur. Başka bir şey göremeyeceğiz. Sizin üzerinize musallat olacak olan Allah'ın nuru rahmetidir. Onun dışında bir şey yok. Kur'an'da delil yok, hadislerde delil yok, şer'i olarak da hiçbir delil yok. Bunları size öğretenler hoca falan değiller. Onlara bu mesajımı iletebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.